Değerli e, değerli basın çalışanları, ben de Tüm Radyoloji Teknisyen ve Teknikerler Derneği olarak e, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. E, Tüm Radder'in de konuyla ilgili e, bakış açısı basın açıklaması metni, metniyle paralellik sağlamaktadır. Kamuda en düşük e, geliri elde eden e, sağlık çalışanları maalesef emekli olunca, olunca da e, bir geçinememe durumuyla karşı karşıya e, bırakılmıştır. E, sağlık çalışanları bunu kesinlikle hak etmemektedir. Çünkü e, sağlık çalışanının emeklisi yoktur aslında. E, her sağlık çalışanı emekli olsa bile sağlık çalışanı görevini emeklilikte de sürdüre, sürdürmek gibi bir durumla karşı karşıyadır. E, bu nedenle sağlık çalışanlarının maalesef e, enflasyon canavarının karşısında ezdirilmesine müsaade edilmemesi gerekir. Hak ettiği e, ve insanca yaşamak için ihtiyacı olan gelire emeklilikte de sağlık çalışanlarının e, kavuşturulması dileğiyle hepinizi tekrardan sevgi ve saygıyla selamlıyorum.